Alamayacaksın bir şey öyle körü körüne. Bu olmazsa yaşayamam. Demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle bellik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni, senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmasın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa takmetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Gök eşyan olmayacak mesela evinde. Kaldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyi sahipleneceksen çatıların gökyüzüyle birleştiği yerlere sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları, Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin. Mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan, renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya, mesela pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hep senin kalacakmış gibi hayat, ilişik yaşayacaksın, ucundan tutar.